Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere sihirli halka yapımını göstereceğim. Birçok el işinde kullanıyoruz biliyorsunuz. Ee, amigurumi, tığ örgüsü işler, penye ipten örgüler vesaire vesaire. Bütün örgülerde kullanıyoruz biliyorsunuz. Şimdi hemen yapımına geçelim. Şöyle orta parmağımı alıyorum ipi. Şöyle bir doluyorum. Gördünüz şu şekilde doladım. Alttakinden geçiriyorum. Şöyle üstteki ipi çekiyorum. Sonra çıkarıp tekrar takıyorum. Bir tane zincir. Şöyle bir tane zincir geçiriyorum. Bu kadar. Şimdi modelimiz nasılsa ona göre sık iğne ise sık iğne, işte trabzansa trabzan, ona göre devam ediyoruz. Ben trabzan yapmak istiyorum. Şöyle göstereyim. üç zincir çekip devamını göstereceğim. Nasıl sıkıştırılıyor falan. Bunu göstereceğim. Çok basit. Şöyle gösterme amaçlı bir sekiz on tane trabzan çekeceğim, size göstereyim. dört, altı, sekiz, on, on tane oldu. Şu kısmını bakın üstüne örüyorum ben. Daha sağlam oluyor. İki kat olmuş oluyor. Daha iyi sıkışıyor, göstereyim. Bu kısa kısmı çekiyoruz. Gördüğünüz gibi bu şekilde sıkışıyor halkamız. Çok basit yapımı. Gördüğünüz gibi sihirli halkamızın yapımını bitirdik. Şimdiden yapacak arkadaşlara kolay gelsin diyorum. Bu videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı unutmayınız. Videonun sonunda abone olmanızı istiyorum. Teşekkür ederim.